Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kısa bir videoyla karşınızdayım. Bu maç bak bu maç bittiğinde, yani kaçıncı olsam olayım, bu maç bittiğinde arkadaşlar video biter. Ö- Yani kaybedersem video biter challenge. Ya on dakika oynayacağız ya da beş dakika oynayıp oyun bitecek. Burada çok kaybetmiyorum genelde. Hadi. Ya şu dünya arkamdaki şu var ya. Senin bu kıyafetten ben de istiyorum ya. Bana da ver. İlerletin, ilerletin. Hocam çarpmayın bana. Oha geçtim. Aa. Ah tamam. Tamam. Yoksa ilkten mi kaybediyoruz? Yani ilkten kaybettik bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Şaka yaptım zaten. Son iki maç. Huhu. Hadi bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Şey gibi bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. <laughs> Bir kişi, bir kişi, bir kişi, hadi bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Söylemiyorum. Bir kişi, bir kişi, bir kişi falan filan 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 filan. Buraya bekliyoruz. Odamda sinek var. Hı. Ama yani bir kişi de gelmiyorsa. Hadi ama geç de zorluyor mu oyunu? Bakalım kim gelecek. Among Us, Among Us. <laughs> Fall Guys, bence artık oyunu başlatabilirsin diyorum. Ben mi başlatabilirim bak, başlatmak istiyorum ben. Yok, başlatmıyorum. Şurada start var. Olmuyor.
Ama artık bence başlatma. Aa tamam yeter yani, başlat yani sonunda. What? Allah. Masaya vurdum yanlışlıkla. Son maçımızı atalım. Çok az dakika oldu zaten. Şu an şimdi challenge yapıyorum. Eğer kaybedersem video biter. Tamam. elli üç kişi, elli altı kişi, elli sekiz kişi, elli dokuz kişi. elli sekiz yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi? Yine mi? Yine mi ya? Niye ya? Niye ya? Hesap söyle. Niye? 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 Tamam. Hmm. Hmm. Yok ya. Perva uçakta mıyız biz? Evet, oradan zıplayacaksın. Oradan pernave, pernave, hem kesin pernave, pernave. Ben koydum artık, yeni at koydum bunları. Pernave tam yeter buradan. Birinciyim, birinciyim. Değilim. Hop. Tamam. Evet, engel taşımıyordum. Eng en engel taşımıyordum ne ya? Bütün engeli açtım. Oh. Dedim bir an öleceğim. A Allah. Ho ho! Şansa bak. Nasıl geçtim ama. Gel tutacağım. Ortada kendimi denemek istiyorum. Çok güzel denedim. Oh yes. İşte bolda bilseydim. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Ama oğlum herkes geçiyor. Durun arkadaşlar, boş verin ya ortayı. Ben buradan geçerim. Sıkıntı yok. Dur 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 dur.
Hayır. Heh. Tamam tamam geçtik bu arada. Hayır. <laughs> Ya niye zıplayamadım ben? Oy. Tamam. Tamam. Ta. Dur ben de şunları tutayım ya. O korktum bir an, yok. Ee, korktum yani bir anda, yani bunu da geçemeyeceğim. Sonra dedim ya ben niye bu challenge'ları başaramıyorum. Allah! Kumanda düştü. Ne var? Oha! O daha geride. Oha. Aa, yamulmuş. Karakteri yamulmuş. İlerliyor. Hocam siz geçmeniz biraz zor. Bu arkandaki yamuldu. Bir daha bu geçiyor mu? Yok ya. Yok sen geçemezsin. Ya diyorsun ki kendime bana vursun. Sen geçme imkanın yüzde sıfır. Senin var geçme imkanı. Hadi biraz zorla kendini. Biraz zorlama. Umut, umut var şu an, hadi. Geçebilirsiniz. Hı. Aa, aa dur. <laughs> Şey, galiba doğru gördüm. O sonda duran kaybetti oyunu. Ya, o, abicim siz niye orada sonda duruyorsunuz? Geçin işte, artist yapacağınız oyunu kaybediyorsunuz. Ya bir ta, bir, bir dahakine YouTube videoda değil, bu şeyde oynayacağım. Klavyede. <sighs> Benim geçeceğim bir şey verirsin. Değil mi? Yani söylemiyorum yani, benim geçmem bir şey vermen lazım. Burada video çekiyor. Belki başkaları da video çekiyordur. Bilmem, bilemem. Ama bari birinci olayım ya. Bu biraz zor ya burası. Burada ilk, ilk sizin geçmeniz lazım. Yok öyle değil. Hepimiz gideceğiz. Klavye kırıl. A, klavye diyorum. yirmi dokuz kişi mi? Durun. Onu gördüm ya. Onu gördüm, ben ilerledim bu arada. Ve hakikaten ilerliyorum şu an.
O gitti, o gitti. Bizim bir gitmeyelim. Şimdi zıpla. Ay o ne? Durun, finale gidiyoruz. Beyler finale gidiyoruz. Kalk lütfen, kalk. Kalk lütfen, düşeyim deme. Düşeyim deme. Hocam lütfen düşeyim demeyin. Oha adam gitti. Ay adam düştü. Ay yirmi dokuz kişi, bizim geçmemiz lazım. Oğlum bırak. Ya ben niye geçemedim? Ha geçtim. Tam tam durun. dokuz kişi. Geçtim de, geçtim de, geçtim de. Hayır, hayır ya, hayır <laughs> ya. Bir kişi ya, bir kişi ya. Bir kişi ya, oynamıyorum, sinirlerim bozuldu. Hep bir kişiye kaybediyoruz şu oyunu ya. Kendinize iyi bakın, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.